Maia hi, Maia hu, Maia ho, Maia.
Merhaba arkadaşlar. Girişte görmüş olduğunuz efekt bu aralar çok popüler. Biz de bunun nasıl yapıldığını hep birlikte göreceğiz. Hangi programdan ve nasıl düzenlendiğini bakıp inceleyeceğiz. Hadi geçelim bakalım nasıl yapılıyormuş.
İlk olarak uygulamamız Avatarify. Uygulamaya giriyoruz. Burada bizim için farklı seçenekler var. Öncelikle eş zamanlı kameradan açıkken bu efekti yapabiliyoruz veya bir fotoğraf seçip bunu yapabiliyoruz. Uygulamaya girdiğimizde burada yukarıda gördüğünüz gibi hazır fotoğraflar var veya kendiniz aşağıdan fotoğraf seçebilirsiniz. Ee, internette bunu görmüşsünüzdür, Instagram'da Müge Anlı'yı falan yapmışlardı. Ben böyle bir fotoğraf seçeyim, kendimi böyle yapalım, en azından kimsenin aklı kalmaz. Siz de dilerseniz farklı bir ünlüyü vesaire yapabilirsiniz. Şimdi burada hazır seçenekler var. Örneğin hazır e, template'ler var. Burada Maia Hi, Maia Ho var. Bunu internette gördüm ben e, yapıldığını. Veya live moda geçerseniz eğer kendinizi bu şekilde yapabiliyor. Nasıl? Bakın şimdi normalde live mod kendi yüzünüzü şöyle eşleyip konuştuğunuz şeyi herhangi bir ünlüye geçirebiliyor. Bakın. Evet arkadaşlar. Videoyu beğenmeyi unutmayın. Burası buradayken biraz kasıyor. Hazır template'lerden seçelim ama orayı galeriye kaydettiğinizde herhangi bir sorun olmuyor. Bunu seçelim. Bize bir süre verecek. Bir süre zarfı içerisinde bunun kalitesini de diyor. Bakın mesela H D istiyorsanız iki dakika sürecek. Normal kalitede kırk bir saniye sürecek diyor. Biz normal kaliteyi seçelim. Paralı versiyon da var. Girişte yukarıdan veya aşağıdan çarpıya basarak ücretli versiyonunu almak istemediğinizi belirtebilirsiniz. Almak da istiyorsanız sizin tercihiniz tabii ki. Biz ücretsiz olan yeri gösterdik. Bakalım sonucu nasıl olacak.
Maia hi, Maia hu, Maia ho, Maia.
Gördüğünüz gibi bu şekilde oluyor. Üst taraftan Sounds bölümünden sesi kısıp açabiliyorsunuz. Kalite bölümünden kaliteyi ayarlayabiliyorsunuz. Veya Remove'ye konuşamadığım için dil nakli için videoyu beğenmeyi unutma. Remove yazan yere tıklayıp alt taraftaki uygulamanın yazısını yani reklamını kaldırabiliyorsunuz. Bu da dediğim paralı versiyona giriyor. Ben parasız bir şekilde yaptım. Siz de yapabilirsiniz. Şimdiden gösterdim. İleride aramayın diye büyük ihtimal bunu internette çokça göreceğiz. Şimdiden bilelim, aklımızda hiçbir şey kalmasın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Hoşunuza gitmiştir. İşinize yaradıysa beğenmeyi unutmayın. Bir dahaki videoda görüşürüz.
Gösterdiklerim işinize yaradıysa ve beğendiyseniz videoya like atmayı ve kanala abone olmayı unutmayın.